Değerli arkadaşlar merhabalar. Din sosyolojisi dersimize devam ediyoruz. Sosyolojik teori ve din başlığımız var. Ee, din olgusunun insan ve toplum hayatında büyük bir ağırlığa sahip olması nedeniyle toplumu bir bütün olarak ele alan yapısalcı teorisyenlerin din üzerinde durdukları ve din kurumuna teorik sistemlerinde yer verdikleri görülüyor. Ancak toplumu bir sistem olarak gören ve metodolojik pozitivizmi rehber edinmiş yapısalcı makro teorilere itirazların meydana geldiği ve bu çerçevede rasyonel, aktif, yaratıcı ve özgür seçim potansiyeline sahip bireyciliği öne çıkaran mikro teorilerin de sosyolojide önemli olduğu görülmekte. Bu çerçevede din ve toplum ilişkilerinin analizinde sosyolojide geliştirilmiş bazı makro ve mikro sosyolojik teoriler üzerinde durmakta fayda var. Makro sosyoloji geniş ölçekli yapılan ve süreçleri incelerken mikrososyoloji dediğimiz araştırma tipinin konuları arasına bireyin sosyal durumu, aksiyonu, küçük gruplar içerisindeki etkileşim ilişkisi ve küçük ölçekli birimlerin incelenmesi girmektedir. Makrososyolojik din teorilerine baktığımızda bir dini inanç sistemi ya da geleneğin doğru yanlış olup olmadığı yönündeki tartışmalara girmeksizin bunların çok çeşitli sosyal etkilerinin ve sonuçlarının olduğunu söyleyebiliriz. Din sosyologlarını ilgilendiren husus tam da dinin toplumsal etkilerini ve sonuçlarını ya da sosyal hayatın dini yönünü araştırmak olmaktadır. Bu etkileşim ilişkisini açıklamak için ise bu konuda iki ana perspektif, iki ana makro perspektif olan işlevselci ve çatışmacı din teorilerinden yararlanılabilir. İşlevselci din teorisi deyince akla önemli bir sosyolog olan Fransız sosyoloğu Durkheim gelmekte. İşlevselcilik toplumun çeşitli parçalarının bütün sistemle ilişkili ve bağlantılı olduğunu ileri sürüyor. Aile veya din gibi toplumun herhangi bir parçasını ya da alt sistemini anlamak için bu parçaların toplumsal bütünün işleyişine yaptığı katkılara bakılır. İşlevselcilik toplum üyeleri arasındaki ilişkilerin kurallara göre meydana geldiğini ve bunların bir yapı oluşturduğunu ileri sürüyor. İşlevselci teori toplumda yapısallaşan ve standartlaşan davranış kalıplarını gözlemleyerek analize başlıyor. Davranışların yapısallaşması toplum mensupları arasındaki ilişkilerin kurallara göre düzenlenmesi demektir.
Bu çerçevede değerler de bireyin sosyal davranışı için genel kurallar olarak belli bir öneme sahiptir. İşlevselciliğin kurucusu olan Durkheim, toplumun varlığını sürdürebilmesi için belli sosyal ön gereklilikleri karşılaması gerektiğini ifade ediyor. Bunların en önemlisi de sosyal düzen, birlik ve dayanışma ihtiyacıdır ve bu bir zarurettir. Zira insanın bencillik ve ahlaki değerlere inanma kabiliyeti olmak üzere iki yönü var. İnsanlar ihtiyaçlarını tatmin etme yolunda bencillik yönüne güdülenebiliyorlar. Bu da toplumla entegre olmalarını güçleştiriyor. Bu bakımdan moral değerlere, ahlaki değerlere inanma kabiliyeti devreye girerek toplumsal düzenin sağlanmasına ve sürdürülebilmesine katkıda bulunur. Durkheim, Batı'nın kültürel geleneğinde yaygın olan dualist yani ikircil bakış açısını din analizlerinde uygulamaya çalışmış. Bu anlamda düşüncesi tüm toplumların kutsal ve profan olarak iki kategoriye ayrıldıkları öncülüne dayanmaktadır. Durkheim özellikle dinin toplumda ne yaptığı yani ne işe yaradığı yani işlevi üzerinde durmuştur. O, bu yönde sosyal düzen probleminin çözümü için kolektif bilinç kavramını geliştirmiştir. Durkheim dinin toplumda icra ettiği fonksiyonlarla ilgili görüşlerini üç başlık altında topluyor. Birincisi, din sosyal birliğe ve bağlılığa neden olur. Yani bir anlamda din çimentodur. İkincisi, bağlıları üzerinde standart davranışlar meydana getirerek sosyal kontrolü ele alır. Üçüncüsü ise önemli varoluşsal problemlere cevaplar üreterek hayata anlam ve ona bir amaç katar. Sonuç olarak Durkheim'a göre din, sosyal sistemin istikrarlı ve dengede olmasını sağlayan ve bu sistemi sürdüren bir kurumdur. Dinin beslediği temel ahlaki değerlerden meydana gelen normatif düzen, insanların davranışları üzerinde oldukça etkilidir. Bu doğrultuda dini fenomenler iyi anlaşılmadan sağlıklı toplumsal analizlerin yapılabilmesi mümkün gözükmemektedir. Bir diğer önemli makro teorisi, makro teori yapısal işlevselci din teorisi ve bu teoriden bahsettiğimizde aklımıza Parsons gelmesi gerekiyor. Parsons'ın yapısal işlevselci görüşü toplumsal sistemin birbirleriyle ilişkili unsurlardan meydana geldiğine, bunların karşılıklı uyum içinde oldukça ve birbirleri lehine olumlu işlevler yerine getirdikçe toplumsal sistemin nispeten dengede ve nihayet istikrarlı olacağına ilişkindir.
Parsons'ın farklı değişkenler olarak işlevsel zorunluluklar dörtlemesi şu unsurlardan oluşuyor. Ortamdaki mevcut koşullara uyum sağlanması, yani adaptasyon, kolektif hedeflere ulaşılması, yani hedef erişimi, üyelerin eylemlerinin toplum ile bütünleştirilmesi, yani bütünleştirme ve toplumdaki değerlerin korunması, bu da gizlilik anlamına geliyor. Toplumdaki değerlerin korunmasından oluşan bu son işlev, eylem sistemindeki güdüleme ile ilgilidir. Bu işlem eylem, eylem sistemleri ile sembolik ve kültürel evren arasındaki temas noktası haline gelmektedir. İşte din bu evrenin bir parçasıdır. Çünkü dinde kültürün diğer alanları gibi güdülenmede gerekli olan sembolleri ve fikirleri sağlamaktadır. İşte Parsons da sosyal sistemin sürekliliği için zorunlu olarak gördüğü düzen ve istikrarın geniş ölçüde değer konsensüsü tarafından sağlandığına inanmaktadır. Parsons paylaşılmış değerlerin insanların sosyal rolleri dahil bütün aksiyonlarda motivasyon kaynağı olan normatif çerçeveyi ya da model otoriteyi oluşturduğuna inanıyor. Ona göre dini inanç ve pratikler sosyal bütünleşme ve dayanışmayı teşvik ettiği gibi egemen değerleri tanımlamada ve güçlendirmede önemli rol oynamaktadır. Parsons modern toplumlarda dinin rolü ile ilgili analizlerinde bireylerin sosyal aksiyonlarının kültüre nüfuz eden ve onun temelini oluşturan dini değerler tarafından şekillendirildiğine inanıyor. Kültür, inanç, değer ve anlamlar sistemi sosyal aksiyon için genel yönlendiriciler olarak tezahür etmektedir. Aksiyonları yönlendiren normlar, davranışlar için birer ölçü ve motivasyon kaynağı olarak hizmet ediyor. Parsons'a göre dinin davranışlar için birer ölçü ve motivasyon kaynağı olarak hizmet ettiği bilinir. Yine Parsons'a göre dinin kültürel sistemin bir parçası olması nedeniyle bireysel aksiyonun yönlendiricisi olarak önemli bir işlevi vardır. Aynı zamanda din, insanların davranışlarının değerlendirilmesine yönelik standartların ve ölçütlerin oluşturulmasında da önemli bir kaynak olduğu biliniyor. Teorik yaklaşımında din ve sosyal düzen arasındaki ilişki üzerine odaklanan Parsons, dini tüm toplumlarda meydana gelen çeşitli sosyal problemler hakkında çözüm önerileri sunan bir kurum olarak görüyor. Bunun yanı sıra dinin genel toplumsal değerleri tanımlayıp güçlendirmek suretiyle hayata anlam verdiğini iddia eder. Çünkü sosyal hayat insanların yaşama yükledikleri anlamları bozacak çelişkilerle doludur.
Parsons tüm yaşanan olumsuzluk ve altüst oluşları, gerilim ve bunalıma yol açan olayları, dinin anlamlı hale getirmesi, uyum mekanizması geliştirmesi ve bireyi normal yaşam çizgisine döndürmesi onu temel fonksiyonları olarak belirtiyor. Diğer bir problem alanını belirsizlik oluşturur. Mesela iklim şartlarının kontrol edilememesi sonucu insanlar aciziyet içinde kalabilmekteler. Böyle durumlarda din, sosyal düzen ve istikrarın sağlanmasında büyük bir katkısı olduğu söylenir. Ve işlevselciliğe getirilen eleştiriler var. İşlevselcilik genel olarak sosyal değişim için uygun bir açıklama tarzı sağlayamadığından eleştirilmiştir. Çünkü işlevselci sosyolojik teori sosyal değişme sürecini hareket halinde olan bir denge olarak ifade etmiş ve toplumlar sürekli ve dengede olamayabilmekteler. Bu bakımdan işlevselciler toplumu oluşturan unsurlar arasında bir rekabet ve çatışmanın varlığına inanmakla eleştirilmişlerdir. Ayrıca işlevselciler çatışmayı sosyal değişmenin motor gücü olarak görmedikleri için eleştirilmişlerdir. Yine işlevselci din teorisi, dinin sosyal bütünleşmeye neden olacağını vurgularken, kimi zaman bölünme ile neticelenebilecek negatif etkilerini ihmal etmişlerdir. Bir diğer önemli teori çatışma teorisi. Din ve toplum ilişkilerinde bir analiz biçimi olarak ortaya çıkan ve işlevselci perspektifin açıklan, açıklanmasında yetersiz kaldığı hususlarda daha iyi açıklamalar yapabileceği iddiasıyla ortaya çıkmıştır. İşlevselcilere bir alternatif olarak çatışmacı teorisyenler, toplumda güç ve baskının rolünü, ekonomik ve siyasal çıkarların önemini vurgulayarak hem toplumsal bütünleşmenin hem de toplumsal değişmenin nedenlerini ortaya koymaya çalışmışlardır. Kısaca çatışma teorisi aşağıdaki hususlar üzerine, burada zikredeceğimiz hususlar üzerine kurulmuştur. Birincisi, bireyler ve gruplar arasındaki çatışma ya da mücadele, sosyal ve ekonomik kıt kaynaklar üzerinde hakimiyet kurma girişiminden kaynaklanıyor. Ekonomik siyasal güç, başlıca çatışma ve rekabet alanlarını oluşturur. Çatışma ve mücadele sonunda egemenlik kurma ve kontrolleri ele, ele geçirme durumu sonunda bir tür hakimiyet ilişkisi ve bağımlılık kalıpları geliştirmek suretiyle egemen sınıf, sınıfların oluşması ve varlıklarını sürdürmesi söz konusudur. Dördüncü neden, dördüncü e, içerik, egemen sosyal sınıflar kaynakların tahsisi ve toplumsal gelişim olgusu üzerinde önemli bir etkiye sahiptir.
Sosyolojide çatışma teorilerinin iki ana gelenek üzerinde geliştiği görülebilir. Bunlar çatışmanın kaynağını ekonomik temelli sınıf çatışmasına dayandıran Marksist ve çatışmanın sınıfsal yapılı olabileceğini kabul etmekle birlikte statü ve parti gibi ekonomi dışı faktörlerin de çatışmaya neden olabileceğini belirten Weberci çizgidir. Weber'e göre çatışma bir toplumun geleneksel otoriteye dayalı tipinden rasyonel, hukuki otorite etrafında örgütlenmiş toplum tipine geçiş esnasında ortaya çıkar. Bu süreçte çatışmanın üç temel şartı var. Birinci şart, geleneksel yapıdan örgütlü yapıya geçerken karizmatik liderin etrafında oluşan yapının durumu. İkinci şart, ödüllerin dağılımında çarpıcı kopukluklar ya da toplumsal hiyerarşilerde bazılarına diğerlerinden daha fazla ayrıcalık tanınan ayrışmanın varlığı. Üçüncü şart, düşük toplumsal hareketlilik bu anlamda yine bir çatışma sebebidir. Weber'in çatışma etrafında dönüşen toplumsal yapıya ilişkin açıklamalarında dikkat çeken hususlardan biri, karizma etrafında oluşan yeni yapının rutinleşmesiyle karşılaşmasıdır. Esasen bu yeni durumun gelenekselleşmesi anlamına geliyor. Başka bir ifadeyle rutinleşme yeni bir geleneksel otorite sistemi yaratarak sınıf, statü ve partiye üyelik arasında korelasyon arttıkça, kaynaklar yeni liderin ellerinde toplandıkça ve hareketlilik engellendikçe çatışmanın yenilenmesi kaçınılmaz hale gelecektir. Dolayısıyla iç çatışmalar arttıkça toplumun tekrar kenetlenip yenilenerek dönüşmesi mümkün olabilir. Özetle Weber'e göre toplumdaki kurumların sadece işlevsel hareketi değil, çatışması da toplumun kenetlenmesine, kendini yenileme, yenilemesine ve neticede tekrar bir araya gelmesine imkan sağlamaktadır. Marx ise modern toplumun ve tarihin ana gerçekliğini sınıflar arasındaki çatışmanın oluşturduğuna inanıyor. Ona göre çatışma sosyal değişmenin asli gücüdür. Tüm sosyal ilişkiler kişisel çıkarlara göre biçimlenir. Dolayısıyla toplum her birinin kendi kişisel çıkarlarının peşinde koştuğu gruplardır. Modern toplumun temel karakteristiğini çeşitli çıkar grupları arasındaki çatışma ve zorlama gibi her türlü güce dayanan pratikler oluşturuyor. İnanç sisteminin daha çok afyon gibi bireyleri uyuşturduğunu savunuyor. Din gerçekte problemleri çözme noktasında bir şey yapmazken yanlış ve geçici bir teskin aracı olarak Marx tarafından görülüyor.
Çatışma, çatışmacı teorinin analizlerine yönelik getirilen eleştiriler var. Din dahil tüm üst yapı kurumlarının daima ekonomik ilişkiler ve faktörlerin oluşturduğu altyapı tarafından biçimlendirildiği şeklindeki Marksist görüş ciddi şekilde eleştirilmiş. Nasıl ki işlevselci teori uzlaşma, fikir birliği, uzlaşma ve uyum üzerinde aşırı vurgu yapıyorsa, çatışmacı teoriler de sosyal stres, bunalım, zorlanma, güç dengesizlikleri ve uyumsuzluk üzerinde fazlaca durarak aynı yanlışa düşmektedir. Yani bu bir anlamda indirgenmeciliğin eleştirilmesidir. Çatışma teorisi değişimin nedenlerini ortaya koymakta yardımcı olmaktadır. Ancak sosyal düzen, dayanışma ve işbirliğinin açıklanması konusunda yetersiz kaldığı yönde eleştirilmiştir. Ayrıca bu teori tüm insani davranışın kişisel çıkarlar tarafından motive edilmiş olarak görülmesi, bu teoriyi indirgemecilik, yani çok sayıda etkenin rol aldığı bir sürecin analizini tek bir faktöre indirgeyerek yayma hasta, hatasına düşmektedir. Zira herhangi bir dine mensup olanlar bencil olmayan veya kişisel çıkara dayanmayan bir aksiyon içerisine girebilirler. Dini güdü ve motivasyonların güçlü, kapsamlı ve uzun süreli bir etkiye sahip olduğu bilinmektedir. Çatışma teorisi doğal olarak bu süreçleri hesaba katma, katmadığı için de eleştirilmiştir. Böylelikle bir ünitemizin, bir konumuzun daha sonuna geldik. Bir başka din sosyolojisi konusuyla görüşmek üzere. İyi çalışmalar.